Loras Logar herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yine bir şehir yapıyoruz ve burada hayvanat bahçesiyle başladık. Ve bu hayvanat bahçesinde ilk hayvan yerimiz tropik balıkları oldu. Şimdi şuraya gidelim. Buraya da al. Allah'tan su gitmedi. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane daha yapacağım. Ee, şöyle bir kaç blok gideceğim direkt. Evet, bu blokları şey yapalım. Bu sefer Yunus balığı koyacağım. Üstünü açık bırakacağım. Çünkü ne bileyim, Yunus balıkları için böyle büyük büyük bir stand hazırladım. Lamak istiyorum. Ki Yunus balıkları çok hareketli olacağını biliyorum. O yüzden böyle şey olmasın. Alanları dar olmasın. Altını bu sefer toprak yapmayı düşün. Altı kum olacak yine herhalde. Ya da yosun da yapabilirim. Çünkü arkadaşlar gerçek hayatta da böyle balıklar taşların üstünde yaşayabileceğini sanmıyorum. Böyle yapalım. Şöyle gelip yapalım. Yerleri. Bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim. Geçen sefer az kalsın tropik balıkların hepsini öldürüyorduk. O biraz kötü olacaktı yani. Birkaç öldü. Birkaçına ben vurdum yanlışlıkla öldüler. Bugün iki tane stand yapmayı düşünüyorum. Hayvanat bahçesi çok büyük olacak çünkü yani oyunda epey bir hayvan çeşidi var. Bu en az bir on bölüm süreceğini düşünüyorum. Bugün ikinci bölüme özel on stand yap iki stand yaparım herhalde. Biri de deniz kaplumbağalarını yaparım. Ama vakite bağlı yani. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle kaldıralım. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi ilk önce şuraları tuğla yapalım.
Şunları da şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, yarısını yapmış bulunmaktayız. Yakında herhalde server gelecek. Ne düşünüyorum çünkü ben server'a başlamak istiyorum. Evet, hayatta kalma oyununa ve hayatta kalmaya. Şu an bir hayatta kalma server'ım var ama yani onu oynarsam biraz şey olur. Şimdi altına gelelim. Evet, üç dakika olmuş. Kumlarımızı alalım. Şöyle bazı yerlere artık çıkıntı yapacağım böyle. Mesela. Şurası çıkıntı olsun. Şurası yosun olsun. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar ben altını tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ha. Altı gördüğünüz gibi şöyle oldu. Alt taraf. Şimdi suları dolduralım. Her köşeden dolmasını istiyorum. Zor olmayacak herhalde diye düşünüyorum. Çünkü standı çok şey yapacağız. Standın üstü biraz kapalı olacak herhalde. Evet, şuraya dolduralım. Şurada bir boşluk oluştu. Şimdi Yunus balığı yumurtalarını alacağız. Ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Yunus balığı yumurtasını aldık. Şimdi şuranın içine atlayalım. Aa, yavru çıktı herhalde. Wow. Sanırım bu kadar Yunus balığı yeterli diye düşündüğümü. Aa, cam kırıldı. Bu kadar Yunus balığı yeter. Bir tane daha koyduk. Şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, Yunus balığı standımız da hazır artık. Aa, içeride bunlar sıkıştı. Ben bunlardan birkaçını öldürmek zorundayım arkadaşlar. Aa, Gel bir de bunları öldürelim. Üzgünüm arkadaşlar. Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Arkadaşlar ben birkaç... Evet arkadaşlar, ne yazık ki birçok Yunus balığını öldürdüm. Çünkü arkadaşlar yer kaplıyordu onlar. Elinde sonunda ölürdü. Şimdi Yunus balığı yazalım. Evet arkadaşlar, Yunus balığı hazır. Artık burası bizim Yunus balığı standımız. Şuraya küçük bir stand daha yapacağım. Ee, bir dakika. Ben uygun bir yol. Evet arkadaşlar, e, karakterimi seçtim. Şimdi şeye gideceğiz. De neredeydi köy? Evet, orada. Bizim yeni bir çözümümüz var artık oraya. Ne uğraşıyorum lan? İki ender incisiyle hallolacak iş. Şuraya koyalım. Voley! Denizin içinde. Neyse şimdi çıkalım buradan. Arkadaşlar muhafızı seçtim. E, muhafız bir yaratık herhalde. Yaratıklar böyle bir yapacağım ben. Ama bu yaratıklar ne bileyim. Bu iskelet gibi değil. İskelet her şey gibi değil. Muhafızlar için şöyle koca bir yer yaptım. Şimdi şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Muhafızlar için şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şunu kaldır, şunu kaldır. Ve şuradan, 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 şuradan. Video uzamasın diye epey bir art yapmaya çalışıyorum. Zaten muhafızlar çok. Bu bir beş dakikaya biter diye düşünüyorum.
Evet. Bir beş dakikaya bu biter. Çünkü çok kısa bir şey olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle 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 koyarak. Evet arkadaşlar. Aa, şu üstü şimdi koymayalım. Şöyle. Ben bunu direkt bir sabah. Evet arkadaşlar, game mode olduğum için burayı game mode'la yapacağım. Eğer bu işi yapmam içinse yani her senede bir, bir bölüme geçecek. Evet arkadaşlar, diğer lazım olan şeyleri alıp geliyorum. Ama X. Beta diyorlar. Dürbün daha yeni geldi ya. Evet arkadaşlar, birkaç lazım olan malzeme aldım. Zaten bu trop bu muhafızlarınki erken biteceğini düşünüyorum. O kadar çok uğraşmayacağım muhafızlarınki için. Şimdi kırdık orayı. Oraya şimdi taş koyacağım bu sefer. İlk. Aslında burayı da komple şey. Evet, buraya böyle bir şey yapmak aklıma geldi. Git git. Tamam ya. Bunu şuraya böyle bir yer yapalım. Şöyle eski kumlu bir ev olacak. Ev yapacağım buraya. Ama öyle bildiğimiz evlerden değil. Şöyle. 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 Aldım. Böyle bir ev yapıyorum. Şu camın olacağı yeri de kaplayacak. Şöyle bir ev olacak gerçekten.
Şurayı yanlış yaptık. Burada muhafızlar geçebilir umarım. Denizin altında yaşayan yaratıkların evi olsun. İnsanların evi olsun. Ne bileyim, boğuların evi falan olsun. Şimdi arkadaşlar şuraya kum döşeyelim. Şimdi kum döşedik mi? Bir sandık alalım. Ve zümrüt alacağız. Şimdi arkadaşlar şu ıı, et, şunu ve şu an sandığın yerine zümrütleri aldım. Şöyle koyalım zümrütleri. üç altmış dörtlük zümrüt. Bir efsane. E, bedava bulması efsane. Evet, hazır şurası. Şimdi şuradan şöyle, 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 şöyle. Evet arkadaşlar, video erken bitir dedim. Ee, bir on üç dakika olmuş. Evet, akvaryumun ikinci bölmesi. Ben diğer lazım. Evet arkadaşlar, şimdi şu ikinci blok. İkinci blokları suyla dolduruyorum. Bir değil, iki. Olmadı sanırım. Şöyle şöyle. İlk önce cam. Şimdi şuralara hep böyle su kaplasın. Ama ilk önce şunu bir camını ayarlayalım. Şöyle cam ayarlayalım. Şuraya. Arkadaşlar ben camları hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zümrütleri hazır. Yani camları hazırladım, geldim. Şöyle camları falan. Her tarafı böyle yapalım.
Pardon. Şuraya koysam. Kırılıyor. Evet, hepsi oldu. Biraz daha oraya değil. Evet. Burası hazır. Şimdi içeri e, bir iki muhafız koyalım. Üç tane oldu. Bir tane daha koyalım. Evet arkadaşlar, şu üstü bloklarla kapatalım. Bitsin olsun bu iş. Hadi dur. Ben şu içi iyi bir şey dolmayacak. Şunun içi dolmayacak. Şu buranın içi dolsa kötü olur çünkü. Artık aslında ya. Su ol, ol, olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle su yaptık mı? Hı. Şöyle şuranın içinden çıkabiliyor muyuz? Çıktık. Ve şuraya böyle bir taşla kapatalım arkadaşlar. Daha burası buzdağının görünen kısmı, daha biz canavarlar bölümü yapacağız. Canavarlar bölümünden sonra da evet arkadaşlar, kapatalım. Ve yere düşelim. Arkadaşlar ikinci hayvan standlarıyla uğraşıyorum. Sonradan burayı kapatacağım komple. Pardon ya. Evet, muhafız. Şunun içine giremiyorlar. Neyse. Yani en azından şurası güzel bir hava katıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, birinci bölümünde izleyebilirsiniz bunu. Birinci bölümünde tropik balıkları ve buraya yapmıştık falan. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.